Merhaba arkadaşlar. Parabol ve doğrunun birbirine göre durumları testi. İlk sayfa birinci soruyla başlayalım. Şimdi parabol ve doğrunun birbirine göre durumlarını incelerken parabol ve doğru birbirini kesmiyorsa ortak çözüm yapıldıktan sonra kesişmediği için ortak kök olmadığından delta sıfırdan küçük olmalı. Teğet ise ortak çözüm yapıldıktan sonra teğet olduğu için çift katlı kök muamelesi görecek. Otomatikman delta eşit sıfır. İki noktada kesişiyorsa da aynı mantıkla ortak çözümden sonra delta büyük sıfır yapılmalı. Şimdi diyor ki bunların grafikleri kesişmiyor. O halde ilk önce ortak çözümü yapalım. Şunu düzenledikten sonra ne oldu arkadaşlar? X kare eksi dört x artı m artı iki eşittir sıfır. Kesişmiyorsa delta negatif olmalı. O halde b kare eksi dört çarpı a çarpı c değerimiz negatif olacak. Şununla dördü sadeleştirelim. dört küçüktür m artı iki. Demek ki m büyüktür iki olmalı. Dolayısıyla en küçük tam sayı değeri üçtür arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. Fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu grafikleri birbirine teğet. Birbirine teğetse ortak çözümümüzü yapıyoruz. X kare artı mx eksi altı eşittir iki x eksi on beş. Düzenlersek x kare artı m eksi iki x artı dokuz eşittir sıfır. Şimdi ne olacaktı? Teğet olduğu için delta eşittir sıfır. Şimdi delta sıfır eşit. Zaten dikkat edin. X'in karesi üçün karesi demek ki ya x eksi üçün ya x artı üçün olmalı. Yani m eksi iki ya altıya eşit ya da m eksi iki eksi altıya eşit olmalı. Buradan m dediğimiz değer ya sekizdir ya da m dediğimiz değer eksi dörttür. Demek ki m'nin alabileceği değerler toplam kaçtır dediğinde aradığımız cevap Denizli şıkkında vardır. Yani dört olmalıdır. Üçüncü sorumuza baktığımızda şekilde verilen fx parabolü x ekseninin A noktası teğet olduğuna göre diyor. Şimdi dikkat ederseniz x eksenine teğet demek ki delta sıfır olmalı. Yani b kare eksi dört A C eşit sıfır. Buradan m eksi dördün karesi eşittir altmış dört. Yani m eksi dört değeri ya sekiz ya da m eksi dört değeri eksi sekiz olmalı. Şimdi önemli olan şu. Artı sekiz mi olacak m eksi dört eksi sekiz. Buna nasıl karar vereceğiz? Şu şekilde. Eksi b bölü iki a dediğimiz değer r değerimiz ne olmalı? Negatif. Yani eksi m eksi dört bölü ikinin negatif olması lazım. E bu negatiflik bunu pozitife çevireceği için m'nin pozitif olması gerekiyor. Dolayısıyla m on iki ya da eksi dört oluyordu. Pozitif olacağından m on iki olarak bulunmalıdır. Yani cevabımız Edirne şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Şekilde grafiği verilen fx parabolü A noktasında Y eşittir eksi dört doğrusuna teğetmiş. Şimdi y eşittir eksi dört doğrusuna teğetse demek ki bunu eksi dörde eşitlersek şu eksi dörtler gider. X kare eksi sekiz x artı m eşittir sıfır doğrusunun deltası sıfır olmalı. Yani b kare eksi dört A C'den altmış dört eksi dört çarpı bir çarpı m sıfır olacağından m'yi on altı olarak buluruz. Şimdi m'yi on altı olarak bulduğumuza göre x kare eksi sekiz x artı on ikiymiş aslında bizim fonksiyonumuz. E bunun eksenleri kestiği yerleri arasındaki uzaklığı soruyor bize. E çarpanlarını ayırsak bunu eksi ikiye eksi altı olarak demek ki burası iki burası altı olduğu için aradaki mesafe dört olacağından aradığımız cevap dörttür. Ya da x bir eksi x ikinin mutlak değerinden kök delta bölü a'nın mutlak değeri ifadesiyle de aynı eşitliği sağlayabilirdik. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. X kare artı mx eksi altı parabolüyle gx fonksiyonu bire k noktasına göre simetrik iki noktada kesişiyor. Şimdi şöyle bir parabol var. Şöyle bir doğru var. İki noktada kesişiyor ama kesiştikleri nokta şuna göre, yani eksi bire k'ya göre simetrik iki nokta. Yani bunların orta noktası. O halde bir kere kesişmeden dolayı bunları bir eşitliyoruz yine. X kare artı mx eksi altı eşittir iki x eksi ikiden x kare artı m eksi iki x eksi dört eşittir sıfır. Şimdi bunların kökleri dikkat ederseniz bu olmalı. Artık ortak çözümün kökleri bu. Ama köklerin orta noktası. E köklerin orta noktası aslında tepe noktası değil mi? Aynen öyle. Demek ki bu ifadenin tepe noktasını bulacağız. Eksi b bölü iki a aslında eksi bir olmalı. Yani iki eksi m eksi iki ise biz buradan m değerini dört olarak bulacağız arkadaşlar. M değeri dörtmüş. Bu tamam. Şimdi gelelim diğer değeri bulmaya. Hangi değeri? K değerini bulmaya geldi. Şimdi M'yi bulduk. Okey. K'yi nasıl bulacağız peki? K de şu şekilde. K dikkat ederseniz bu doğru üzerinde değil mi? O zaman doğrunun denklemini sağlamalı. Yani eksi bir verdiğimizde K'ye eşit olmalı. Yani K eşittir. Eksi bir verdik. Eksi iki eksi ikiden eksi dört olacak. K de eksi dört olduğu için aradığımız cevap sıfır, yani Edirne şıkkı olmalıymış arkadaşlar. Geçelim altıncı sorumuza. Şekilde grafiği verilen fx parabolü gx fonksiyonu ile a ve b noktalarında kesişiyor. Buna göre iki m eksi n işleminin sonucu kaçtır demiş. Dikkat edersek şunu sıfıra eşitlediğimizde x'i dört olarak buluyoruz. Yani buranın apsisi dörtmüş arkadaşlar. Buradan bir kere bunu yakaladık.
Onun dışında ne biliyoruz? E dikkat edersek sıfır verdiğimizde de gx'te sıfır verdiğimizde bunu yakalıyoruz. O zaman bunun da ordinatının iki olduğunu yakalıyoruz. E biz şimdi buradan neler bulduk? Fonksiyonun sıfırdaki değerin iki olduğunu, aynı şekilde aynı fonksiyonun pardon dörtteki değerinin de sıfır olduğunu bulduk. E, f sıfır iki ise arkadaşlar otomatikman n'nin iki olduğunu buluruz. E, n iki ise eksi x kare artı mx artı ikidir aslında bu fonksiyon. E, dört yazınca da sıfır olursa eksi on altı artı dört m artı iki eşittir sıfır ise dört m'i on dört yani iki m'i biz yedi olarak buluruz. iki m yedi, n de iki ise aradaki fark beş olacağından cevap A şıkkı olacaktır.